Yurtdışı eğitimle mi ilgileniyorsunuz? Yurt dışında eğitim almak mı istiyorsunuz? Yurt dışında yaşamak mı istiyorsunuz? Sıradaki haberimiz sizler için. Türkiye'nin en eski yurtdışı eğitim danışmanlık şirketlerinden biri olan I S E B'in Londra şubesinde Yunus Korkmaz'la birlikteyiz. Yunus Bey, e, benim size e, ilk sorum şu olacak. İlk başta yurtdışı eğitim nedir diyeceğim ama şöyle ki, çünkü Türkiye'de çok korkulan bir şey. Ha, birazcık araştırma yaptıklarında biraz umutları kabardığında da bu sefer fiyattan dolayı bir geri çekilme oluyor. Sizden alayım bunların hepsini lütfen.
Yurtdışı eğitim e, başta dil eğitimidir. Yani e, Türkiye'de ağırlıklı olarak yurtdışı eğitim denildiğinde insanların aklına gelen e, başlık dil eğitimi oluyor ki tercih de büyük ölçüde bu yönde. Onun dışında e, üniversite eğitimi, master eğitimi e, ekleyebiliriz. Sertifika programlarını ekleyebiliriz ve son zamanlarda oldukça popüler olan e, kültürel değişim programları e, unutulmaması gerekiyor. Özellikle Work and Travel'da e, bunun içine eklememiz lazım. Evet, e, yani korkuluyor mu? E, aslında görüldüğü kadar da korkutucu bir şey değil. Bu ağırlıklı olarak e, yetersiz araştırmadan kaynaklanıyor ya da yanlış kaynaklarla hareket etmekten kaynaklanıyor e, diyebilirim. Çünkü çok fazla e, bu alanda hizmet veren e, firma var. Tabii ben birçoğunu tenzih ederek bunu söylüyorum. Bunların içerisinde ehliyetsiz olan firmalar var. Bu çok önemli. E, e, e tabii yanlış alınan danışmanlık, e, yanlış araştırma e, ve bunun sonucunda alınan vize redleri e, konunun e, korkutucu bir hale gelmesine neden oluyor. Aslında öyle bir şey yok.
Bir de bunca şeyin arasında, bu araştırmalar, yanlış bilgilendirmenin arasında bir de ücretlendirme durumu da var. Hı hı. Ki hani bazıları çok fahiş fiyatlar uygulayabiliyor.
O bambaşka bir muamma. E, çünkü şunu çok açık bir şekilde belirtebilirim. E, özellikle dil eğitimi için bunu konuşuyorum. E, Türkiye'de alınan dil eğitimiyle yurt dışında, örneğin İngiltere'de alınan dil eğitimi arasında e, hiçbir fark yok. Hatta yurt dışında alınan dil eğitimi çok daha ekonomik. Kesinlikle çok daha ekonomik. Yani bunu e, açık örneklerle de e, belirtebiliriz. Ama konuyu e, belki e, birazcık daha pahalıymış ya da e, ekonomik değilmiş gibi gösteren yurt dışındaki yaşam masrafı. O da eğer uzun süreli eğitim almak isteyen öğrenciler için konuşuyorum. Uzun süreli eğitim almak istiyorlarsa, bura yurt dışında gittikleri ülkede çalışırlarsa zaten onu ortadan kaldırıyorlar. O, o bütçe açığını ortadan kaldırıyorlar diyebilirim.
Buraya gelirken firma seçimi çok önemli olsa gerek o zaman. Çünkü bazı firmalar yarı yolda bırakabiliyor, fahiş fiyatlar uygulayabiliyor. Söylediğiniz gibi yanlış bilgiler verebiliyor. I S E B'in buradaki farkı nedir?
I S E P'in buradaki farkı, I S E P e, aslında sadece burada da değil, onu da belirtmem gerekiyor. Biz Türkiye'de altı ilde, büyük ilde hizmet veriyoruz. Onun dışında Avrupa'da yaklaşık dört ülkede ofislerimiz mevcut. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ofislerimiz mevcut. Onun dışında İngiltere ve Amerika'da ofislerimiz mevcut. Burada olmamız tabii ki bizi tercih edip de İngiltere'ye gelen öğrenciler için çok büyük bir artı. Çünkü e, buraya geldiklerinde öğrenciler yalnızlar, çeşitli ihtiyaçları oluyor, sıkıntılı dönemleri oluyor ve bu dönemlerde biz onların her zaman yanında e, olduğumuzu kendilerine söylüyoruz ve onun rahatlığıyla geliyor I S E P'i tercih eden öğrenciler. E, biz ağırlıklı olarak e, burada öğrencilerimize konaklama ve e, buradaki yaşamla alakalı e, sıkıntılarını giderme konusunda öncelikli olarak yardımcı oluyoruz. Onun dışında burada yaşayan kişiler e, için de vermiş olduğumuz özel hizmetler var. E, örneğin e, Türkiye'nin en eski yurtdışı eğitim firmalarından biri e, olmamızın yanı sıra aynı zamanda İngiltere Hükümeti İçişleri Bakanlığı tarafından danışmanlık yetkisine sahip tek Türk e, yurtdışı eğitim firmasıyız ve e, bu da e, bize burada çok daha farklı alanlarda e, Türk vatandaşlarına hizmet etme olanağı sağlıyor.
Bir de vize alınması gerekiyor. Bu konuda da çeşitli rivayetler var. Vize şartları çok zorlaştırıldı, çok red veriliyor, kolay alınmıyor diye neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bu soru İngiltere içinse eğer sadece şöyle söyleyebilirim. İngiltere e, vizesi çok kolay bir vize değil. E, bunu ilgilenen çoğu kişi biliyor. Bir o kadar da kolay bir vize aslında. Neden bir o kadar da kolay bir vize? Doğru danışmanlık alırsanız, e, doğru kişilerle çalışırsanız e, hiçbir zorluğu yok. Ama yanlış kişiler, ehliyetsiz kişilerle e, ilişki kurup da e, hareket ederseniz tabii ki e, redler karşınıza çıkacaktır ki e, özellikle e, bu sektörde e, bulunan bir kişi olarak şunu söyleyeyim. Çok ilginç e, konularla karşı karşıya kalıyoruz. Örneğin e, belli ciddi rakamlar ödeyip de e, hiçbir şekilde e, orijinal evraklar olmadan sahte evraklarla vize başvuruları yapılıyor ve bu vatandaşlar e, İngiltere sınırında, havaalanlarında üç gün, dört gün tutuklu evlerinde kalıyorlar ve e, perişan oluyorlar. Ülkelerine tekrar geri gönderiliyorlar. E, bunların hepsi e, tabii ki e, başta da belirttiğim gibi doğru araştırma olmadan e, yapılan başvurular.
Peki daha önceden red almış insanların e, size gelip başvurmaları durumunda siz ne gibi bir yardım öneriyorsunuz ya da ne tür hizmetler veriyorsunuz?
E, onu da e, teşekkür ederim. Soru çok güzel bir soru çünkü e, maalesef Türkiye'de e, öyle bir algılama var. Ben ret aldım, bir daha e, vize alamam gibi bir algılama. Bu çok yanlış. E, ret almak sizin bir daha vize alamamanız anlamına gelmiyor. E, biz bu konuda e, gerek e, sektördeki tecrübemize dayanarak, e, gerekse yetkilerimize dayanarak e, daha önce ret almış kişilere e, profesyonel anlamda vize danışmanlığı yapıyoruz. E, tabii bu türe göre değişmekle beraber yeri geldiğinde de e, özel avukatlık firmalarının desteğiyle e, bu redleri olumlu e, vizelere çevirebiliyoruz.
yirmi dört saat içerisinde vize uzatabilme gibi bir şey duydum. Doğru mudur?
Doğrudur. İngiltere'de bulunan e, vatandaşlarımız için uygulanan bir e, hizmet bu. E, bu hizmette e, vize memuru kişinin başvuru sahibinin evine kadar geliyor ve e, gerekli e, evraklarını inceleyip başvuru formunu aldıktan sonra yirmi dört saat içerisinde vizesini sonuçlandırıyor. Ama tabii parantez içinde belirtmek lazım. E, diğer başvurulara göre birazcık daha maliyetli bir başvuru bu. E, tabii bu hizmeti de biz e, isteyen e, başvuru sahiplerine sun-, sunabiliyoruz.
Ben biliyorum ki I S E P çok köklü bir eğitim danışmanlık firması ama birazcık da sizden ve sizin deneyimlerinizden I S E P'i bize anlatır mısınız?
I S E P bin dokuz yüz seksen altı yılında kurulmuş bir yurtdışı eğitim firmasıdır. Türkiye'nin en eski yurtdışı eğitim firmalarından bir tanesi. Bu sene de yirmi dördüncü yılımızı kutluyoruz gururla. Türkiye'deki altı şubemizin dışında Avrupa'da da İngiltere dahil olmak üzere dört ülkede şubemiz bulunmakta. Fransa, İspanya ve Romanya'da. Bunun dışında Amerika'da da şubemiz bulunmakta. Aynı şekilde biraz önce bahsettiğimiz yetki kapsamında Amerika'daki şubemizde de Amerikan Dışişleri Bakanlığı tarafından yetki almış durumdayız. Orada da kültürel değişim programları kapsamında öğrenci, Amerika'ya öğrenci getirebilmek adına hizmet verme yetkisine sahibiz. Bu yetkiye sahip tek Türk firması yine biziz.
Yunus Bey, çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Başarılar dilerim.